Indi baş.
Bu gençlerin içerisinde kariyerisi Feyzullah değil mi? Feyzullah, tebrik ediyoruz.
Başkanım, bu ev sahipliği için teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz size teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Çocuk çok çalışıyormuş. Kendine çok iyi bakıyormuş.
Feyzullah Attı.
Mevlüt Afşinli, esmer olan.
Supriça. Robu.
He geldi. Geldi. Hadi be oğlum. Attı vallahi.
Işinde hazır olalım.
İbrahim. Balkan şampiyonası oldu. Maraşlı. Burada güreşemedi. Sakatlandın mı? Bizim Mevlüt bitiremedi işi. Bugün burada tarihe geçecek bir adımın ilk heyecanını yaşıyoruz. Atasporumuz Karakucak Güreşi'nin tüm dünyaya tanıtıldığı Dünya Karakucak Güreş Şampiyonası'nın ilkine ev sahipliği yapmanın haklı gururunu yaşıyoruz şehir olarak. Ataspor'un kalbi ana vatanında atacak mottosuyla düzenlediğimiz bu büyük organizasyonda on sekiz ülkeden yüz otuzdan fazla sporcu bugün Kahramanmaraş Er Meydanı'nda kol bağlayacaklar. Desteklerini esirgemeyen saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimi arz ediyorum.
Dünya ikincisi olmuştur.
Başkanım, ben Maraşlıyım. Öyle mi? Maşallah. Daha da mutlu olduk o zaman.